'Cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, put me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name, you understand. I wanna stay.
Şöyle bakalım abi. Military'e inelim abi. Biraz ortalık karışacak military'de.
Halil senin uçak kapalı mı hala?
Yani görünen o ki kapalı.
Yok abi. Özgür abi şey açtı ya, kutu açtı ya.
Ha, ben seni geçtim.
Orada
Aynen. Beyler atlıyoruz. Son 3 2 1 atladık. Nasıl abi gökyüzü galaksi?
Güzel.
Toplam iki takım var.
Evet.
Benim gördüğüm. Biri sağa doğru ayrıldı.
Solumuzda aynen, biri solumuzda.
Biri üstümüze.
vurur.
Şuraya bir takım ayrıldı abi.
Tamam.
Hı.
Tam üstümüzde bir dörtlü var.
Solumuz geliyor mu?
Tam üstümüzde var bir dörtlü.
Yapma ya.
Özgür abi.
Özgür senin alt katına iniyorum.
Tamam.
Özgür abi.
Efendim. Karşı dolu.
Adam
Karşı dolu abi. Şu sağda adam var ha.
Ya bu pompalı simülatörü.
Yakınımızda bir adam var.
bu olduğum binada sanırım.
Geldim, geldim.
Lan merdiven de Özgür.
Nerede?
Dikkat et. Pompalısı var, dikkat et.
Yelek yok.
Halil aşağı in.
Canı çok az.
Tamam, baygın. Damat gelmen lazım.
Abi siz rush mı yaptınız? Aldım birini.
Tamam. Ben dur kapıya bakayım. Bekle. Ha.
Kimi aldım ben ha? Evet aldım. <laughs> Kim aldım ona bakmadım. Geldi direkt yapıştım. Geldi.
Önemli değil oğlum, kim aldı?
Yukarı çıktı direkt adam.
Yo yo aşağıda aşağıda.
Karşımda, karşımda. İki kişi. Bir baygın. Öldüler, öldüler, öldüler abi, öldüler.
Bir.
Para aldım Özgür.
Abi burada kar var.
Özgür silah var mı?
Var var var.
Halil.
Kara 4x
Gel sana
Efendim.
veririm abi. Şimdilik ben 8 de var burada.
medkit vereceğim, gel.
8 veririm kara.
Burada Scar var.
Şunu bas.
Heh, onu alayım kanka. SKS'yi bıraktım Hasan.
Alayım abi.
Özgür şunu iç.
Yok, benim için sıkıntı yok şu an ya. Siz fullleyin abi. Ha, fullmüşsün. Ver ver içeyim. Ver, susadım zaten ya.
Ben aldı birisi herhalde.
8 8 hangisinde?
Tamam. 8 bende. Al. Hasan SKS'ye 4 attım. Al onu.
Var bende var. 4 var bende.
Abi 556'm yok, yan tarafa bakacağım.
Hadi abi o ateş. Şu binaya geçelim Özgür oradan.
556 gel. Gel. Biraz atayım öyle geç istiyorsan.
Şuraya bakayım abi. Bakılmamışsa.
Oraya baktılar ya.
Bakılmış. Geldim.
Ben Hasan'ın oraya gidiyorum. Gel yola bıraktım buraya biraz.
Tamam geliyorum.
Bak tam şurada.
DBS var burada. Burada M4 var abi.
Ne diyorsun?
Bak ben buraya girdim.
Yani
Saygı aldım çıktım. Başka silah yoktu burada. Ben lootladım bak bu odanın içine.
Scar bıraktım. Abi alsana şu mermiyi ya. Lazer yok değil mi beyler? Bak şu karşı adam var abi. Arkaya geçti.
Lazer bende var abi, atayım.
Alırım.
Gördüm de geç kaldım ya. Atladım.
Siz yana mı çıktınız?
Aynen.
aynen.
Geldim.
Buradan da öbür tarafa oynayalım diyorsun. Gel.
Sağlı mı oynayalım, sollu mu oynayalım? Sollu oynadınız. Geliyorum.
Lazeri gel abi gel, buradayım.
Kask yelek durumunuz iyi değil mi beyler?
Seviye 2 ya.
Kask 2 yelek 1.
Tamam Halil tek gidiyorsun bekle. Satıyor olabilirler.
Şu içeride olabilir abi.
Birisi o taraftaydı.
Kar atıyor biri.
Birisi o taraftaydı. Ama solumuzda olabilir. Şu sağdan girelim.
Ben şuradan bakacağım be.
Ha oradan girelim.
Kule dolu. Karlıyı almamız lazım ya.
Şurası dolu gözcü kulesi.
Karlı sıkıntı.
Aynen. Kuleyi bitirdi. Şurası bitirdi kuleyi. Bak şurada adam. Kafası görünüyor.
Bir dakika, bir daha bakarsa onu.
Onu sizin baymanız lazım Karla.
Kuleye oynayabilir direkt o adam.
Şuradaki gösteriyor Özgür. Fazla var ya.
Lan kör oldum.
Ben bir şey yaptım ama.
Şurada adamın biri.
Özgür skorbun var mı?
Kanka şu 6'yı takayım. Dipçim yok ama biraz olsun.
Tamam.
Lazerle kör oldum oraya. Çıkacak o adam, kuleyi almaya çalışacak. Ora temiz değil mi Hasan?
Abi önümde şu an kimse yok. Sis var burada.
Orada da adam var o zaman. Bekle.
Öldü o.
Bu bitti. Burası bitti. Kule kaldı.
Tamam. O kule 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 kule. Baygın. Son adam.
Bitti abi.
Tamam güzel. Abi adam ikisi de yatmış oraya ya.
Hasan abi, Hasan abi. Özgür abi baygın.
Buradayım.
Dur geldim geldim tamam.
<laughs> Abi ben oyundan kopuk mu oynuyorum ne anlamadım ya.
Sisiniz varsa bir tane patlatalım mı?
Vallahi yok.
Kimse kalmadı ya.
Gerek yok ya. Al bunu bas direkt Özgür.
Belli olmaz kanka. Biri çıkar. Dur ay pardon. Attım buraya Özgür alırsın. Otomatik alır.
Bugün ölürsün herhalde.
<laughs>
Özgür abi ne eksiğin var?
Ya dipçik lazım ya.
Özgür bir de buraya uğrarsan Bulut'a.
Komple dipçik.
Sana güzel bir hediye bıraktım ben buraya loot'a.
Ben var ya burada kulede hiç adam olduğunu bilmiyordum ha.
Abi şuradan bot geliyor.
Direkt buraya pikledim.
Aynen.
Nerede?
Şurada.
Tamam bir saniye. Şu ver baba şu M24'ü. Hasan mermi bırakaydın iyi de 5-10 tane.
Vurma bak. Geldi abi. Geri kaçıyor. Geri kaçıyor.
7.62 7.62 versene, 7.62 dursun o.
Bak geri kaçıyor.
Özgür şurada bak çıktı kanka.
Gördüm gördüm gördüm.
Patlat onun kafasına bir tane.
Ha.
Güm.
Burada mini var 4 var.
<laughs>
Vektör var Halil. Şey var. Hafif makineli görev vardı galiba senin.
M7 falan var abi burada.
Oğlum bu da nasıl kullanılmıyor ya?
Temiz gibi ya.
Kastı. Arkadan
Ha gördüm biz herhalde.
Oo, drop'u bastılar herhalde. Fişeği bastılar. Buldunuz mu araç?
Aha buggy bulduk ya. Siz...
aslında
Oyun dondu.
oraya evet bir kastı bayağı da. Buggy ile mi oynayalım, koşarak mı oynayalım oraya?
Bagele geçmemiz lazım abi. Fişek.
Gel abi o zaman.
İki tane fişek hem de o. Haydi.
Burası da yakın hatta.
Kanka şuradan aşağı atlayıp şuradan aşağıdan geçmemiz yok mu?
Aynen aynen.
Deneyelim abi bakalım bakalım.
O zaman soldan geçelim. İki kişi de soldan geçsin.
Selam aleyküm.
Tam soldan çıkacağız işte, kayaların oraya çıkacağız.
Tamam ben soldan atlıyorum direkt.
Ben sağdan oynayacağım.
Ben ortada oynamak isterdim ama köprü var abi.
Özgür dikkat et, orada teksin şu an.
Ha, şu arkadan gireceğim. Canın gitti değil mi? Yok gitmemiş. Oo kastı.
Çıkıyor hala. Mantar oynayacağım ben direkt.
Buradan çıkmıyor.
Bir de
Bekle. Çatı baygın. Drop var. İki baygın. Drop da baygın.
Basın abi, bas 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 bas.
Solda. Solda Hasan solda. Evin solunda. İki baygın var abi. Bir evin solunda.
Gel gel kapıya gel.
hadi be merdivene geldi hepsi.
Buraya bomba yiyeceğiz.
Bomba attırmayın abi, bomba attırmayın.
Burada Çatı baygın bir daha.
Basın abi. Üçünüz basın gidin. Halil bekle. Bekle Halil bekle. Camdan kesiyor. Bekle, oraya bombam var abi.
Benim de var abi. Al abi sen şimdi. Bir de üstü al abi. Bir de sağ altı al abi.
Yukarıya çıkıyor.
Ben koştum önden.
Baygın var bir tane, bas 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 artık.
Bitti burası.
Temiz abi temiz. Arkadan yemeyin.
Ay dışarı atıyor, dışarıda var.
Arkadan yemeyin.
Oo.
Gördüm.
Halil burada bir M200 var. Bakıyorum dışarıya.
Geldim.
Adamlar kit var mı?
Abi şunlara bak, attıklarıma bak Özgür abi.
Biri baygın orada.
Info var mı oradan?
Burada ya.
Özgür dipçik dikey mikey var burada kanka. Komp var başka.
Dikeyi alayım ben ya. Nerede dikey?
Dikey al, komp al da ben kit almam lazım oradan.
Tamam. Tamam şimdi fullüm abi ben. Sıkıntı yok. Sağda mı Hasan adamlar?
O petrolün depoları var ya, oradalar.
Dur ben yanına geleyim yukarı.
6x var burada. İsteyen varsa atıyorum.
Toros geliyor.
Abi avm varmış şunda.
Info.
Özgür.
7-1. 7 abi o.
O taraf vurdu.
Ah be.
Vallahi o kadar yedirdik o tarafa.
Ha gördüm, yatıyor yatıyor şurada.
Bekle.
Gördün mü?
Gördüm.
Özgür orada yatıyor. Can az, can az yatıyor bak.
7-1 baygın.
Çok güzel.
Burada avm varmış. Özgür almadın mı?
Aa biri şurada. Biri şurada. Halil şunun arkası bak. avm nerede?
Burada. Kaydır aşağıya.
Baygını tuttular mı baygını?
Yok tutamadılar abi.
Tutamadılar.
Şurası var.
Geçecek.
Gördüm.
Baygın. Orası da baygın.
Yedi o bir tane.
Tamam baygın geldi.
Abi onların arkasında da var abi takım.
Öbür baygını aldılar herhalde siste. Yani orada olabilirler abi.
Alamadılar ama vurdular mı bilmiyorum.
Sis kalkıyor.
Abi dürbün verin 6x falan diyordunuz.
Özgür kayada var bak. Şuradan gösteriyor bak açıkta.
Gördüm.
Abi. Bak şuna.
Abi bayılman lazım. Kesti.
Bunların arabası var mıydı ya? Var, Toroslar varmış.
Senin şuradaki baygın geldi mi?
Gelmedi, o gelmedi.
Çalmışlardır abi.
Onu çaldı, o kayadaki çaldı herhalde.
Abi burada da AVM varmış. Var mı almak isteyen?
Alabilirim. Nerede abi?
Benim olduğum yerde şu an.
Şu vazın lastiklerini alsanız abi.
Alıyorum.
Bak geçiyorlar. Siste. Ah. Ya nasıl yemedin onu ya? Kayada bir baygın. Beyler bizim aracımız ne durumda? Araç yok değil mi bizde?
Burada var şey var.
Ha var mı? Tamam.
Toros var arkamızda yanımızda.
Geçiyor. Baygına geçiyor. 7-1. Tamam o daha kalkamaz herhalde. Info var mı? Info.
Burada birisi.
Arabanın lastiğini alıyorum ben ya.
Tamam.
Koşuyor.
Geçiyor, o da geçiyor.
Geçecek.
Bekle. Of be.
Orayı basmamız yok mu? Basmamız yok mu orayı?
Aha vurdum vallahi.
Bittiler. Hadi gidelim. Son adam ya. Hadi gidelim bulalım onu da.
Tamam, tamam. Gördüm onu da burada.
Nerede? Kayada mı?
Evet abi işaretinde.
Kanka beni oraya yere... Şu kalsana burada. Kal kal kal. Burada kal.
Basındır. Aa ne oldu lan?
Özgür buradan çık bence. Kaya üstünden çıksana.
Yo şu kayadan bakacağım.
Tamam.
Arkaya mı kaçtı o?
Olabilir abi.
Yo, orada kayada bekliyordur.
Orada mı? Bir o kalmış zaten.
Ha hadi gidelim oraya araçla ya. Damat gidelim kanka gel. Gel gel. Hasan. Piklemiyor ya gel. Gel Ali sen de gel arabaya. Ya şey, Mevlüt ya. Mevlüt Ali'yle karıştırıyorum ben ya.
<laughs>
Şurada yatıyor herhalde abi. Sanki bir kafa gördüm.
Sen de abi.
Duracağım şurada yakında. Burada.
Burada.
Al kanka geç.
Evet. Önden ben atlıyorum.
Özgür al. Evet. Ya.
Tamam helal olsun.
Tamam kanka.
Aşağıda değildi ki adam Hasan.
Yok hayır attım ya önden beni görsün bana sıksın diye attım.
Elinize sağlık beyler. Ha, güzel heyecanlı bir maç oldu ya.
Eyvallah abi, senin de eline sağlık.